Merhaba sevgili akrepler. Kasım 2025'in ikinci yarısı sizin için gerçekten de sürprizlerle dolu görünüyor. Önünüzde beklenmedik bir değişim var ve bu analizin sonunda bu değişimin ardındaki hikayeyi hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Her şey aslında bu güçlü cümleyle başlıyor. Karanlıktan çıkıp ışığa doğru yürüyorsun. Bakın, bu laf olsun diye söylenmiş bir söz değil. Bu sizin kişisel dönüşüm hikayenizin ta kendisi, ana teması. Bu analizin her adımında bu cümlenin sizin için nasıl gerçeğe dönüştüğünü göreceğiz.
Yolculuğumuzun ilk durağına, yani her şeyin başladığı o noktaya geliyoruz. Gücün uyanışı. Bu bölümde özellikle kişisel güç kartından gelen o etkileyici beyaz kaplan sembolü üzerine konuşacağız. Çünkü bu sembol sizinle ilgili çok şey anlatıyor.
Ekranda gördüğünüz bu beyaz kaplan aslında sizin içinizde uyanan gücün bir yansıması. Yani bu kaplan sizsiniz. Bu sembol artık zorluklardan kaçmadığınızı, karanlıktan ışığa doğru cesur bir adım attığınızı gösteriyor. Ve unutmayın, bu dışarıdan gelen bir güç değil, tamamen size ait, içinizden gelen bir uyanış.
Ve bu yolda yalnız olmadığınızı da bilmelisiniz. Baş melek Faniel gibi manevi bir rehberin enerjisi de tam arkanızda duruyor. Hani bazen o son adımı atmak için küçük bir itici güce, ekstra bir inanca ihtiyaç duyarız ya, işte o destek size sunuluyor.
Her büyük uyanış gibi bu da bir dönemeçle birlikte geliyor tabii. Önünüzde muhteşem bir fırsat kapısı açılıyor ama tam o eşikte içinizde o tanıdık şüphe hissi beliriyor. Hani o acaba dediğimiz an var ya, işte tam da oradayız. Karşınıza çıkan bu fırsat sadece yeni bir iş ya da bir proje değil, çok daha fazlası. Bu, kişisel olarak iyileşmenize, büyümenize ve en önemlisi mutluluğa ulaşmanıza açılan bir kapı. Hayatınızı bambaşka, daha anlamlı bir yöne taşıyacak o büyük potansiyel. İşte bütün meselenin kilitlendiği soru da bu. Fırsat orada, potansiyel orada, kapı sonuna kadar açık. Ama o tereddüt anı da tam orada duruyor. Eminim bu hissi tanıyorsunuzdur. Hepimizin zaman zaman yaşadığı o an bu. Bu sıkışmışlık hissinin kaynağı da kılıç ikilisi kartının enerjisi. Sanki gözleriniz bağlı, hangi yolu seçeceğinizi bilemiyorsunuz, bir karar veremiyorsunuz. Bu kapıdan geçip geçmemek arasında kalmış durumdasınız. Peki bu kararsızlığı, bu düğümü ne çözecek? Cevap, hiç beklenmedik bir yerden geliyor. Özellikle de finansal bir konunun çözülmesiyle birlikte yolunuz bir anda aydınlanıyor. Peki bu finansal engel nasıl aşılacak? Önümüzde iki olası senaryo var. Ya birisi cömert bir teklifle gelip o büyük hayaliniz için eksik olan maddi parçayı tamamlıyor ya da bir alım-satım işinde, bir pazarlıkta sabırlı davranıp dik durarak tam olarak istediğiniz sonucu alıyorsunuz.
Hangi senaryo gerçekleşirse gerçekleşsin, sonuç değişmiyor. Ana mesaj çok net. İhtiyacınız olan o parayı alacaksınız ve en önemlisi de bu. O parayla birlikte kararsızlık da ortadan kalkıyor ve yolunuz tamamen açılıyor.
İşte o finansal düğüm çözüldüğü an her şey bir anda değişiyor. Tereddütün, şüphenin yerini tutku ve coşkuyla dolu yepyeni bir başlangıcın o güçlü ateşi alıyor.
Ve bu büyük adımı tek başınıza atmıyorsunuz. Tam yanınızda size inanan, hadi yapalım bu doğru fırsat ben arkandayım diyen çok önemli biri var. Bu bir eş olabilir, yakın bir dost ya da bir aile üyesi. Onların desteği o son tereddüt kırıntılarını da süpürüp atıyor.
Ve işte o an geliyor, hikayenin doruk noktası. O sıkışmışlık ve kararsızlık hissi bir anda dağılıyor ve yerini durdurulamaz, coşkulu bir tam gaz başlıyoruz enerjisi alıyor. Artık sizi hiçbir şeyin durduramayacağı o an bu.
Değnek ağasının enerjisi bu yeni dönemin ne kadar heyecan verici olacağını bize adeta fısıldıyor. Bu öyle sıradan bir başlangıç değil. Bu size ilham, büyüme, mutluluk ve nihayetinde başarıyla birlikte içsel bir huzur getirecek ateşli bir yolculuk.
Bu süreçte evrenin size gönderdiği başka güzel mesajlar da var. Kartal, atalarınızın yardımıyla geçmişi şifalandırdığınızı fısıldıyor. Maymun, hayatı biraz daha hafife alıp içinizdeki o neşeli çocuğu beslemeniz gerektiğini hatırlatıyor. Ve kaplan, her şeyin ilahi bir zamanlamayla tam da olması gerektiği gibi gerçekleştiğine güvenmeniz gerektiğini söylüyor.
Peki, tüm bu harika enerjileri hayatımıza çekmek için elimizde somut bir araç olsa fena mı olurdu? İşte şimdi bu güçlü dönüşüm sürecinde size destek olacak o özel araçtan bahsedeceğiz. Kaplan Gözü kristalinden.
Neden mi özellikle kaplan gözü? Çünkü bu kristal tesadüfen seçilmedi. Taşıdığı güç, cesaret ve finansal netlik enerjisi bu analiz boyunca konuştuğumuz bütün temaları, hani o beyaz kaplanın gücü, finansal çözüm, kararlılık, adeta tek bir potada eritiyor. Mükemmel bir eşleşme. Peki kaplan gözünü kullanmak bu dönemde size somut olarak ne sağlar? Sizi hedeflerinize kilitler, içinizdeki o gücü açığa çıkarır. Hani o bunu yapabilir miyim diye sorduğunuz anlar var ya, işte o tereddütü çözmenize yardım eder ve özellikle finansal kararlarınızda size o aradığınız sağlam duruşu verir. Kısacası o cesur yeni adımları atmanız için sizi güçlendirir.
Özetle sevgili Akrep, Kasım 2025'in ikinci yarısı sizin için sıradan bir zaman dilimi değil, adeta bir dönüm noktası. Bu, kişisel gücünüzü tamamen kucakladığınız, o finansal engeli cesurca aştığınız ve tutkuyla yepyeni bir yola çıktığınız bir dönem. Tam bir dönüşüm zamanı.
Artık tüm parçalar yerine oturdu. Güç sizin içinizde, destek arkanızda. Yol tamamen açık. Şimdi sormamız gereken tek ve en önemli soru şu. Yeni kapınızdan geçecek misiniz? Cevap artık sadece sizde.